Merhabalar, Doktor Hamid Aydın. Saçlarım sarı, saçlarımı yıkadım ve yeşile döndü. Bunun sebebi ne olabilir? Bu çok sık gelen sorulardan birisi. Sebebi klor arkadaşlar. Klor sarı saçları yeşile boyayabilir, rengini değiştirebilir. Bu videoda klor ve saç dökülmesi arasındaki ilişkiyi anlatmak istiyorum. Bir video izlemiştim bir süre önce. Yabancı bir video. Birisi anlatıyor. Diyor ki işte suyun içerisindeki kloru ölçtüm diyor. Şebeke suyunun klorunu ölçtüm diyor. Şu değer çıktı diyor. Sonra parmağımı içine batırdım ve sonra tekrar ölçtüm. Değer sıfıra düştü diyor. Klor sıfıra gitmiş. Peki diyor bu klor nereye gitti diyor. Tabii ki tamamı diyor parmağım tarafından emildi diyor. Parmağını suyun içerisine batırıyor ve parmak vücudun tamamına kloru çekiyor. Arkadaşlar bunlar safsata, böyle bir şey olamaz yani tıbben. Videoda şunu anlatmaya çalışıyor. Klor vücudunuzla temas ettiğinde tamamı cildiniz tarafından emilir ve çok tehlikeli bir şey. Hayır, öyle bir şey değil yani. Bu cihazların ölçmüş olduğu şey serbest klor kapasitesi. Şimdi siz parmağınızı kapın içine koyduğunuz zaman onu bağlamış oluyorsunuz. Niçin? Çünkü parmağınızdaki yağ, parmağınızdaki ter, oradaki amino asitler, oradaki keratin proteinleri, oranın içerisindeki bakteriler, hatta bazı mantarlar kloru bağlıyor. Kloru bağladığı, tamam bağlandığından ötürü tekrar cihazda klora baktığınız zaman cihaz serbest kloru ölçtüğünden ötürü, bağlı olan kloru ölçemediğinden ötürü maalesef klor miktarı sıfır çıkmış oluyor. Yani klor vücuda temas ettiğinde tamamen emilen bir element değil. Böyle bir özelliği falan yok. Bunu aklımızdan çıkaralım. Peki zararı hiç yok mu? Tabii ki zararı var yani. Klor bir kere ciltte, sadece saçta değil ciltte de oksidatif strese sebebiyet verir. Proteinleri parçalar, lipidleri parçalar ve bu yönüyle klorun vücut ile teması çok ağır olmamakla beraber bazı özel hastalarda evet bazı sıkıntılara sebebiyet verebilir. Mesela saç ekiminden sonra bazı hassas ciltler, boyalı olan saçlar, saçını çok sık boyayanlarda klorun saç üzerinde oluşturabileceği olumsuz etki çok daha belirgindir, çok daha baskındır. Saçı konusunda hassas olan, tedavi gören hastaların da bu anlamda klorun saç üzerindeki hasarını engellemek açısından bir takım filtreler kullanmak istediklerini falan biliyorum. Bu videoda bu yönüyle onlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Yani aşırı miktardaki klorun, klor biliyorsunuz yani şebeke sularında bir dezenfeksiyon amacıyla kullanılan basit, kolay ve güvenilir diyebileceğimiz bir yöntem. Dolayısıyla şebeke sularının içerisine kloru sokan mekanizmanın bir muradı var, bir düşüncesi var. Onun için bu kloru koyuyor ama bu klor aynı zamanda saçlı derimizden emildiğinde saçımıza bir takım zararlar veriyor. İşte bu zararları engellemek için bazı filtreler kullanılabilir. Bu filtrelerin yani en güvenilir diyebileceğim kısmı askorbik asit, yani C vitamini içeren filtrelerdir. Su bir bakıma şebeke suyu o filtrenin içerisinden geçtiğinde aslında bağlı klora dönüşüyor. Yani serbest klor özelliğini yitiriyor. Askorbik asit de bunu tutma ve kloru serbest formundan bağlı forma geçirme konusunda çok çok başarılı. Ancak bunun için bir ücret ödemeniz icap ediyor ve onların kartuşları var. Dolayısıyla kloru engelleyeyim derken iki üç ayda bir bu sefer o kartuşu değiştirmeniz icap ediyor. İnternetten araştırabilirsiniz. Yani bütçesi eğer sizi rahatsız etmiyorsa iki üç ayda bir de bunu yapabileceğinizi düşünüyorsanız evet bu tür filtreler kullanılabilir.
Çünkü bunların kloru, bağlı klora çevirme potansiyelleri çok yüksek, yüzde doksanın üstünde. Bazı başka yöntemler de var. Yani mesela aktif karbon filtreler var. Aktif karbon filtrelerin tek başına kloru engelleme veya bakır çinko bazlı filtreler var. Bunların kloru engelleme potansiyeli askorbik asit kadar, C vitamini kadar yüksek değil. Ama bunlar da kullanılabilir. Eğer bunları kullanırsanız daha çok, yani hem aktif karbonu hem çinkoyu içeren, bakırı içeren, beraber içeren yani kombine filtreler kullanılabilir. Onların da yine kloru engelleme potansiyelleri çok yüksek. Aynı zamanda arkadaşlar bazı hastaların saçlı derisi kepek üretmeye, kaşıntı yapmaya çok çok müsait. Bu hastalar birçok şey denerler ve bu denedikleri yöntemler, kullandıkları ilaçlar, şampuanlarını değiştirirler, ilaçlar kullanırlar. Eğer bu anlamda kontrol edilemeyen bir kepekten, kaşıntıdan, kızarıklıktan muzdarip olan birisinden bahsediyorsak, evet bunun sebebi kontrol edilemeyen o klorun saçlı deride oluşturmuş olduğu oksidatif stres olabilir. Dolayısıyla bu filtreler bu tür özel hastalar için çok çok yardımcı olabilir. Eğer siz de klorun vücudunuza ve saçlı derinize bir hasar verdiği ve bu hasarın da saçınız üzerinde özellikle dökülmeyi provoke ettiği düşüncesindeyseniz bahsetmiş olduğum filtrelerden kullanabilirsiniz. Hepinize geçmiş olsun diyorum.